Hiç kendini sürekli haksızlığa uğrayan biri gibi hissettin mi? Ya da birilerini hep kurtarmaya çalışırken buldun mu kendini? Belki de istemeden zalim oldun. Bugün farkında olmadan içine düştüğümüz psikolojik bir oyundan bahsedeceğim. Karpman drama üçgeni. Kurban hep mağdur olandır. Çaresiz hisseder ve sorumluluk almaz. Çözümü hep dışarıdan bekler. Zalim ise hep suçlayan, eleştirendir. Bir öfke vardır ama bu öfkenin altında hayal kırıklığı yatar. Zalimin çok güçlü görünmesinin altında herkesten kat kat sakladığı hayal kırıklığı duygusu burada püf nokta. Kurtarıcı ise hep yardım eden ve yükü sırtlayan kişidir. Ancak farkında olmadan karşısındakinin büyümesini engeller. Bu üç rolden biri ise eğer muhtemelen diğer rolleri de dönüşümlü bir şekilde oynamışsındır. Çünkü bu bir döngüdür. Hadi bu döngünün daha iyi anlaşılması için örneklendirelim. Ayşe ile Ali evli bir çift olsun. Ayşe evliliklerinin başlangıcında Ali'ye sen yorulma ben yaparım, e, hallederim gibi cümlelerle sorumlulukları üstüne alan bir kadın olsun. Ayşe başlangıçta kulağa çok böyle kurtarıcı bir rolden geliyor. Ancak zamanla belki haftalar, aylar ya da yıllar sonra Ayşe Ali'ye şunları söylemeye başlayacak. Her şeyi ben yapıyorum. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyorsun. Bana eşlikçi değilsin. Her şeyi ben üstleniyorum. Ancak başlangıçta bu Ayşe'nin girişimi tamamen gönüllü bir yerden geliyor kulağımıza. Baktığımızda Ayşe başlangıçta bir kurtarıcı. Eşine baktığımızda ise bir kurban. Ancak zaman geçtikçe ve Ayşe bu sorumluluklar fazla geldikçe şunu anlıyoruz. Ayşe bir anda kurban, eşi ise zalim rolüne bürünmüş. Karpman drama üçgeninin daha iyi anlaşılması için bir de ebeveyn çocuk örneği verelim istiyorum. Örneğin bir anne çocuğuna çamaşırlarını sen katlama, odanı toplama, yorulma, ben hallederim. Hatta ödevlerinde zorlandığında tamam uykun geldiyse uyu, yapamıyorsan ben yaparım gibi çocuğun yeterlik alanlarını fark etmeden işgal ettiği bir yer var. Anne başlangıçta çok kurtarıcı bir yerde. Ancak annenin bu kadar kurtarıcı olması çocuğuna maalesef yetersiz hissettiren bir nokta. Çocuk zamanla hiçbir şey yapmayacak, yapmak istemeyecek, yapmak istediğinde de kendisini yetersiz bulduğu için yüksek ihtimalle aksiyon almayacak. Ve anne bu durumda her şeyi ben yapıyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun, odanı bile toplamıyorsun gibi cümlelerle e, belki ufak sistemlerde ya da isyanlarda bulunacak. En baştaki role baktığımızda anne kurtarıcıydı, çocuk kurbandı. Sondaki rollere baktığımızda Karpman drama üçgenine göre anne bir zalim, çocuk ise yine kurban rolünde.
Karpman drama üçgenini anladık. Peki neden bu döngüye giriyoruz? Çünkü çocuklukta öğrendiğimiz bir yapılanma var ve bu yapılanma ilişkilerin biçimlenmesiyle ilgili. Çocukluktaki öğrendiğimiz ilişki biçimlenmesini yetişkinliğe taşıyoruz ve yetişkinlikte de onay alma, sevilme, değerli hissetme arzumuzu karşılayabilmek için bu rollere yavaşça itiliyoruz. Döngünün ne olduğunu öğrendim, neden bu döngüde olduğumu öğrendim. Peki ben bu döngüden nasıl çıkabilirim? Döngüden çıkmanın ilk adımı şu an hangi rolde olduğunu fark etmen. Ben şu an bir kurtarıcı mıyım? Ben şu an bir zalim miyim? Yoksa ben bir kurban mıyım? Diyelim ki ben şu an bir zalimim. Bir zalimsem bastırılmış ihtiyaçlarım var. Bu ihtiyaçlarını fark etmek. Şu an ben bir kurbansam çözüm arayışından uzak duruyorum demektir. Çözüm için ufak aksiyonlar alabilmek. Eğer ben bir kurtarıcıysam başkalarının gelişimine engel oluyorumdur. Başkalarının kendisini geliştirmesine alan açabilmek bu rolden ya da rollerden çıkmana katkı sağlayacaktır. Karpman drama üçgeni ile ilgili paylaşmak istediklerim bu kadar. Sen bu döngüyü nerede yaşıyorsun? Bunu nasıl fark ettin? Bu döngüden nasıl çıktın ya da nasıl çıkabilirsin? Yorumlarda buluşalım. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.